Sultan'ın Nefis Mutfağı'ndan herkese merhaba. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere annemin tarifi olan kütür kütür karışık turşu yaptım. Asla bozulma, yumuşama olmaz. Buyurun tarife geçelim. İlk olarak sebzelerimizi bol suda yıkayıp doğrayalım. Havuçları soyarak başlayalım. Daha sonra havuçlarımızı uzunlamasına keselim. Daha sonra ince acı biber kullandım. Siz çarliston biber de kullanabilirsiniz. Biberlerden sonra lahanaları doğrayalım. Ve karnabaharları da doğrayalım.
En sonda ise bir bağ taze kereviz doğrayalım. Üzerindeki kalın yaprakları keselim ve doğrayalım. Hepsini karıştıralım. Kavanozların en alt kısmına soyduğum 10 diş sarımsağı 2 kavanoza koyalım. Sarımsağı koyduktan sonra bir tatlı kaşığı kuru naneyi de ekliyoruz. Benim 5 litre kavanoz ve 4 litrelik ayrı kavanozun dışında 1 litrelik kavanoz da oldu. Daha sonra sebzeleri koyalım. Ve turşumuzun su ölçüsünü yapmak için kaynatıp ve soğuttuğum içme suyunu kavanozların ağzına kadar doldurup tekrar başka kaba alalım. Ve üzerine 1,5 su bardağı kaya tuzu, 2 su bardağı sirke özü. Siz bulamazsanız normal üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı limon tuzunu ekledikten sonra eriyene kadar karıştırıyoruz. Sonra kavanozlara suyu tekrar dökelim ve kapağını kapatalım. Emin olun yazın çok seveceğiniz turşu olacaktır. İster yazın isterseniz 20 gün sonra tüketebilirsiniz. Ben size göstermek için 20 gün sonra kavanozu açıp gösteriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla buluşmak dileğiyle sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.